Allahümme salli alel Mustafa Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, değerli gençler, Peygamberler ve Tevhid Mücadelesi kitabımızı okumaya, mütalaa etmeye ve üzerinde durmaya devam edeceğiz inşallah. Önceki bölümümüz şirk. Şirk bölümünden bahsettik. Şirkin ne olduğundan, Allah-u Teala'nın şirki affetmediğinden. Şimdiki bölümümüz ise Risalet olacak inşallah. Mekke müşrikleri putlarını savundular. Fakat putlarını savunmada başarı gösteremeyince bu sefer metot değiştirdiler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine itiraz etmeye başladılar. Elçiliğini inkar ederek yüce davasını çürütmeyi denediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme olmadık ithamlar yönelttiler. Yakışıksız sözler söylediler. Ayet öyle söylüyor. Seni aldatmak isterlerse bil ki şüphesiz Allah senden yanadır. Seni ve inananları yardımıyla destekleyen, kalplerini uzlaştıran O'dur buyuruyor. İnsanların kendilerine hidayet rehberi geldiği zaman iman etmelerini Allah bir insanı mı peygamber gönderdi demelerinden başka bir şey engellemedi. Yani birinci itirazı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine, yani risalete yapıyorlar. Ondan sonra bir insan mı peygamber olmalı? Yani niye bu insan diye ikinci itiraz burada geliyor kıymetli kardeşlerim. Yani Muhammed peygamber olan bir insan. Evet, o bir beşer ancak peygamber. İnsanın insana peygamber olması tabii. Fakat müşrik kafası bunu almayınca diyor ki yani niye bir insan? Mesela diğer bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insan peygamber oluşuna itiraz geliyor bu sefer. Eğer yeryüzünde yerleşip dolaşanlar melek olsalardı biz de onlara gökten peygamber olarak bir melek gönderirdik. Yani niye bir insan geldi, melek gelseydi diye böyle bir itiraz gelince Allah-u Teala da böyle diyor. Yani yeryüzünde insan dolaştığı için insan gönderdik. Ama melek olsaydı o zaman melek gönderirdik diyor Allah-u Teala. Ve yine üçüncü itiraz geliyor.
Bu susturucu cevaplar karşısında eğer İslamiyet'te bir hayır olsaydı bu hususta bizden önce bizden öne geçemezlerdi. Avunmasıyla inananlara bizim yolumuza uyun da sizin günahlarınızı biz taşıyalım derler. Yani kardeşim bu dava boş, boş ver, bırakın bunu. Eğer bir günah varsa bunda putlara tapmakta sizin günahınız biz çekelim. Böyle bir yanıklayış, böyle bir e, metot, böyle bir e, yaklaşım tarzı, tabi bu da yanlış. Çünkü vebali varsa, hani bir söz daha var ya, vebali varsa benim boynuma, yap kardeşim sen bunu. Bu şirkçe ve müşrikçe bir yaklaşımdır kıymetli gençler. Kesinlikle. Herkes kendi yaptığının karşılığını görecektir. Müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve inananlara karşı tam bir yıldırma ve aldatma politikası uyguladılar. Bu düşünce de yanlış bir düşüncedir. Yine Allah-u Teala buyuruyor ki, seni sana vahyettiğimizden ayırıp başka bir şeyi bize karşı uydurman için uğraşırlar. Yani bu sefer de Peygamber Efendimiz yanlış şeyler söylesin diye mücadelede bulunuyorlar. Peygamberimiz Allah-u Teala şöyle buyuruyor. O halde sakın hakikati yalan sayanları dinleme. Onlar dilerler ki sen kendilerine yumuşaklık gösteresin. Onlar da sana yumuşaklık göstersinler. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan böyle bir tekliflere de sakın ha onlara herhangi bir yumuşaklık da bulunma diye ayet açık açık uyarıyor. Bu müşriklerin gizli tuttukları fakat Allah'ın açıklığa açıkladığı maksatlardandı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bıkmadan usanmadan tevhidi anlatmaktaydı. Müşrikler ise ısrarla putlara bağlı kalmakta, tevhid çağrısına çağrısını duymamakta, dolambaçlı yollara sapmaktaydılar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem putlara ve putçulara açıktan hücuma kalktı ve şöyle dedi. Siz ve Allah'tan başka taptıklarınız cehennemin odunusunuz. Oraya gireceksiniz hepiniz. Bu açıklama, yani Peygamberimizin onların putlarına işte yumuşak davranma vesaireyle ilgili tekliflerini hepsini reddettikten sonra açıkça bir de böyle bir ifadesi, yani Kur'an'ın böyle bir ifadesi Enbiya suresinde açıkça meydan okuma olarak algılandı. Ve puta tapanlar içerisinde, taşlaşmış yüreklerin içerisinde bomba tesiri yaptı bu. Bir taraftan Müslümanlara alabildiğine baskı ve işkence yaparlarken bir yandan da putlarıyla Hazreti Peygamber'i ve Müslümanları korkutmaya kalkıştılar. Boş ve batıl itikatlarıyla ortalığa dehşet saçmaya başladılar. Ayet öyle buyuruyor. Onlar seni Allah'tan gayrı taptıklarıyla korkuturlar. Allah'ın son peygamberini putlarla tevhid, putlarla tehdit ne anlamsızdı. Yani boştu. İşte diyor şöyle yaparsanız putlar sizi çarpacak. Şöyle yaparsanız böyle olacak diye tehdit ediyorlar. Ama bunların hepsi boş. Asıl tabi bunların maksatlarının ayet bize açıklıyor. De ki Allah bana yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Sığınmak ve dayanmak isteyenler ona sığınsınlar, ona güvensinler. Allah'a nasıl sığınılacaktı? Allah'a nasıl sığınılacaktı? Muavvizeteyn denilen Felak ve Nas sureleri bunu bize açıkladı. İnşallah bu bölümleri buradan okuyun kıymetli gençler. Sayfa üç yüz yirmi altıda Felak ve Nas surelerinin anlamları çok önemli. Yani putların şöyle şöyle yaparlar, sizi böyle böyle yaparlar diye müşriklerin korkutmasından aldırma sen. Asıl sen e, Rabbe sığın. Hangi Rabbe? Felak ve Nas surelerinde ifade edilen şekliyle Rabbe sığın diye Peygamber Efendimiz'e açıkça neye nasıl sığınması gerektiği bildirilmişti. Yine müşriklerin kıymetli gençler, burada anlatılan meselelerden birisi e, Doğu Roma ve İran'ın mücadelesi sonucu Doğu Roma'nın yenilmesi e, sonucu e, müşrikler öyle söylediler. Bakın ehli kitap mecusilere yani müşriklere yenildi. Dolayısıyla siz de kitap ehlisiniz. Siz de bize yenileceksiniz diye böyle bir ifade kullanıldı. Ee, bu ifade e, sonucu müşrikler yani Doğu Roma'nın yenilmesine çok sevindiler. Ve Müslümanlara psikolojik bir baskıda bulundular. Yani biz de sizi yeneceğiz. Ehli kitabın akıbetine sizi uğratacağız diye. Tam bu sırada e, yine Allah-u Teala ayetiyle destekledi. Rumlar yakın bir yerde yenildiler. Onlar yenilgilerinden sonra birkaç yıl içerisinde galip gelecekler. Önce de sonra da emir Allah'ındır. O gün müminler sevinirler. Rum suresinde iki ve dördüncü ayetlerde ifade edildiği şekliyle doğru. Rumlar yenildiler. Yani ehli kitap mecusilere yenildiler ama birkaç yıl içerisinde onlar galip gelecek diye Allahu Teala bildiriyor. Bildirince Müslümanlar tekrar seviniyorlar.
Hatta e, Müslümanlar e, yüreği dünyanın her köşesinde Müslümanlarla birdir. Dolayısıyla bir yerde Müslümanlar galip geldiyse diğer Müslümanlar buna sevinirler. Çünkü hadisteki düstur nedir? Müslümanın derdini dert edinmeyen onlardan değildir. Dolayısıyla kıymetli gençler, biz yeryüzündeki tüm Müslüman kardeşlerimizin çektiği eza, cefa ve sıkıntılara mutlaka üzülmeliyiz. Ve onların elde ettiği başarılardan da sevinmeliyiz. Bu imanın bir gereğidir kıymetli gençler. Hatta bu anlamda Hazreti Ebubekir e, müşriklerle yüz deveye bahsine giriyor. Yani diyor ki e, bu ehli kitap doğuramaz sizlere, işte Mecusilere, İranlara tekrar galip gelecek diye bahse giriyor yüz deveye ve aradan çok geçmeden onlar tekrar galip gelince Hazreti Ebubekir yüz deveyi alıyor. Bu konudan sonra sorular geliyor. Müşrikler putlar adına verdikleri mücadelede her fırsatı değerlendiriyorlar ve her usulü denemeye kalkıyorlar. Hazreti Peygamber'e zaman zaman onu bunaltmak maksadıyla sorular soruyorlar. Mesela o sorulardan birkaçını burada analım, anacağız. Sana kıyametin saatinden soruyorlar diyor. Gelip çatması ne zaman? Bu kıyamet, kıyamet, kıyamet diyorsun. Ne zaman bu kıyamet deyip soru soruyorlar. Allahu Teala de ki onun bilgisi Rabbimin katındadır. Onun tam zamanını da açığa çıkarıp gösterecek yalnız O'dur. Göklerde, yerde de ağır gelmiştir. O göklere de yere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir diye kıyametin ne zaman kopacağının bilgisini Allah'ın katında olduğunu ifade ediyor. Sanki sen diyor onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi Allah'ın yanındadır. Fakat insanların çoğu bilmezler. Hiç kuşkusuz müşrikler daha başka sorular da sormuşlar. Mesela ruhtan sormuşlar, Ashab-ı Kehf'ten sormuşlar, Zülkarneyn hakkında sormuşlar. Aslında müşrikler ne soracaklarını da bilmiyorlar da bu Yahudiler, bu Yahudi tabii onlar Tevrat'tan bildikleri için bir takım konuları şunları da sorun Muhammed'e deyip böyle tahrik ediyorlar. Onlar sorduruyorlar. Kureyş peygamberin durumunu Yahudilerle görüşmekte. Anlatıldığına göre ehli kitap Hazreti Peygamber'in bazı suallerle denenmesini Kureyş'e teklif etti. Yani bunları da ehli kitap söylüyor. Mesela bir diğer soru Resulullah'a yönelttikleri e, Ashab-ı Kehf, Zülkarneyn hakkında mesela Kehf suresinde ayrıntılı bir şekilde cevap verilmiştir. Zülkarneyn hakkındaki sorularda. Bu cevaplar ümmi bir şahsın vahiy almaksızın vereceği cinsten değildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu cevapları vermiş olması onun peygamberliğinin kesin delillerindendi. Mesela bir diğer soru, Kur'an-ı Kerim ruh konusundaki suallere şöyle cevap veriyor. Bir de sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindedir ve size ilimden pek az bir şey verilmiştir. Yani ruhun ilminden size pek az bir şey verilmiştir diye Peygamberimiz cevap verince bu sefer etrafa baktılar Mekke müşrikleri. Dağlara baktılar. Koca koca dağlar. Bunlar nasıl yok olur? Akılları ermedi. O halde bu sefer bunları soralım. Alaylı bir vaziyette. Kıyamet kopunca bu dağlara ne olacak diye sordular. Onların bu konudaki sorularını da Kur'an-ı Kerim şöyle açıkladı. Bir de sana dağdan soruyorlar, dağlardan soruyorlar. De ki Rabbim onları un ufak edip savuracak da yerlerini düpedüz, bomboş bırakacak. Onda ne bir eğrilik ne de bir yumruluk göremeyeceksiniz diye açıkça Kur'an burada gerekli cevabı verdi. Tabi müşrik kafası olduğu için bu cevabı almıyor, alamıyor. Yine Kur'an konusunda müşrikler Allah'ın birliğine, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğine, tebliğ ettiğine, hasılı her şeye körü körüne karşı çıkıyorlar. Fakat her itirazlarının karşısında ilahi vahyi kesin gerçeği bulmakta, hemen her defasında Kur'an tarafından susturulmaktaydılar. Bu yüzden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği tevhid mücadelesinin önemli bir kısmı Kur'an üzerinde toplanmaktadır kıymetli gençler. İnsanlar Kur'an'ı dinledikten sonra inanırlar. Kimileri Resulullah'ın okuduğu Kur'an ayetlerini dinleyerek, kimileri de herhangi bir Müslümanın okuduğu ayetleri tesadüfen duyarak iman ederdi. Bunların başında Hazreti Ömer gelirdi. Hazreti Ömer peygamberi ölmeye, öldürmeye giderken kız kardeşinin evinde Habbab'ın okuduğu ayetleri dinledi. Sonra kendisi alıp okudu ve hidayete erdi. Onu imana ulaştıran ayetlerin meali şöyleydi. Taha suresinin kıymetli gençler bir ile sekizinci ayetleri. Bu ayetler Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına, hidayete ulaşmasına sebep olan ayetlerdir. Büyük mucize, etkilenme.
Müşrikler Kur'an'ın tesirini bilmekteydiler. Onun icazı yani mucizeliği karşısında imana gelenleri görmekteydiler. Bu konuda her birinin ayrıyeten şahsi tecrübeleri vardı. Müşrikler de biliyorsunuz kıymetli gençler zaman zaman gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu Kur'an'ı sessizce, gizlice dinlerlerdi. Mesela onlardan birisi Utbe bin Rebi'a. Utbe yanındakilerden yetki alarak Kabe'de rastladığı peygambere nasihat etmek, onu bu davadan vazgeçirmek için yanına geldi. Sen dedi, büyük bir dava ile geldin ve milleti böldün. İlahlarını ayıpladın, babalarını suçladın. Şimdi beni dinle, bak sana ne diyeceğim. Senin bu işten maksadın mal mülk sahibi olmaksa söyle verelim. En zenginimiz ol. Yok maksadın reis olmaksa söyle seni kendimize reis yapalım. Yoksa ciddi bir rahatsızlığın varsa söyle bütün gücümüzle seni tedavi ettirelim. Bu yolda gerekirse bütün malımızı sarf edelim. Hazreti Peygamber ne dedi? Sözüm bittiyse şimdi sen beni dinle buyurdu. Utbe memnun ve ümitli bir şekilde tabi dinliyorum buyur bakalım dedi. Hazreti Peygamber besmele çekip Fussilet suresinin başından secde ayetine kadar otuz yedi ayetlik bölümü okudu ve sonra kalkıp secde etti ve sonra ey Ebu'l Velid, dinlediğini dinledin. İşte sen ve işte Kur'an buyurdu. Utbe hiç cevap vermeden kalktı, müşriklerin yanına döndü. Utbe'yi uzaktan gören müşriklerden biri durumundan şüphelendi. Utbe gittiği gibi gelmek, gelmemektedir diye söylendi. Utbe geldi oturdu. Ne oldu diye sordular. Utbe ne olsun, ben bir söz işittim ki şimdiye dek bir benzerini asla duymuş değilim. O ne bir şiir, ne bir sihir, ne bir kehanettir. Ey Kureyş, beni dinleyin de bu zatı kendi haline bırakın. İlişmeyin. Eğer Araplar bu zata galip gelirlerse mesele yok. Yok eğer o Araplara galip gelirse onun iktidarı sizin iktidarınız, onun şerefi sizin şerefiniz demektir. Her iki halde de insanların en karlısı siz olursunuz buyurdu. Müşrikler bu kadarcık bir insafı dahi hazmedemediler ve ey Utbe, anlaşılıyor ki Muhammed seni sözleriyle büyülemiş dediler. Bu kez Utbe, bu benim kanaatim, siz bildiğinizi yapın dedi Utbe. Kur'an bir başka tesir etmekteydi. Bu yüzden müşrikler ne yapacaklar, ne diyeceklerini şaşırmışlardı.
Mekkelileri olduğu kadar dışarıdan Mekke'ye gelenleri de Hazreti Peygamber'den ve onun okuyacağı Kur'an'dan uzak tutmak için çalışıyorlar ve bu delidir, onu dinlemeyin diyorlardı. Yine böyle bir takdime muhatap olanlardan birisi ise Doktor Dımam bin Salebe'ydi. İyi ya dedi Dımam, Dımat. Ben doktorum. Deliliği varsa hiç olmazsa tedavi ederim. Hele ben bir göreyim şu şahsı dedi Dımat. Gitti Resulullah'la görüştü, ondan Kur'an dinledi. Dinlediği Kur'an Dımat bin Salebe'nin kalbine şifa verdi. Her şey değişti. Dımat tam bir kalp ameliyatı geçirmişti. Tedavi etmek için gitti fakat tedavi olarak geri döndü. Dımat gibiler az değildi. Değişmeyen netice Kur'an düşmanlarının hezimetiydi. Dün de bugün de böyleydi. Şirk en ağır darbeyi Kur'an'dan yedi ve yiyecekti. Bir defa Kur'an'ı dinlemek yeterdi. Onu dinleyen İslam'ı kabul edecekti. Müşrikler bu kez bir başka yolu, Kur'an okunurken gürültü etme taktiğini denediler. Allah-u Teala hemen bunu da haber verdi. Ey kafirler! Şu Kur'an'ı dinlemeyin, gürültü yapın, belki galip gelirsiniz dediler dedi Allah-u Teala yetmiş dokuz Fussilet yirmi altıncı ayette. Bu tavsiye müşriklerin büyüklerinindi. Ancak bunlardan bazıları işlerindeki merakı yenemeyerek geceleri gizli gizli dinlerlerdi. Her ne kadar herkesin dinlemesine, herkesin Kur'an'ı dinlemesine mani olsalar da kendileri de duramıyorlar. Kendileri de gidip dinliyorlar. Çünkü biliyorsunuz kıymetli gençler, Kur'an peygamberimizin en büyük mucizesiydi ve edebiyatın zirvede olduğu bir topluma indi Kur'an. Dinliyor adam, bu sihir değil, bu normal bir söz değil, bir şair sözü değil, bu olağanüstü bir şey deyip etkileniyorlar Kur'an'dan. Ne garip. Ebu Cehil, Ahnes bin Şerik, Ebu Süfyan evinde namaz kılarken Resulullah'ın okuduğu Kur'an'ı dinlemek için ayrı ayrı geldiler. Ve değişik yerlerine evin çöktüler, dinliyorlar. Dönerlerken yolda birleştiler. Birbirlerine bir sefer sitem ettiler kendileri. Müşriklerin ileri gelenleri. Bizim bu yaptığımızı halk duyarsa ne etmez bize? Sakın bir daha böyle yapmayalım ha. İkinci gece yine geldiler, dinlediler. Dönüşte yine bu son olsun ha, bir daha yapmayalım böyle diye birbirlerine tekrar söz vererek oradan ayrıldılar. Onlar da dinliyorlar bunu ama ne gariptir ki Kur'an'ın okunması oldum olası müşriklerin kızgınlığını arttırarak onların şirklerini artırdı. Onlara ayetlerimiz apaçık olarak okunduğu zaman inkar edenlerin yüzlerinden inkarlarını anlarsın. Neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanların üzerine saldıracaklar. Ayet böyle söylüyor. El-Hac yetmiş ikide kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman sana gözleriyle yiyecekmiş gibi bakarlar ve o deli derler. Halbuki bu Kur'an bütün milletlere öğüttür. Abdullah İbni Mesud bir gün zayıf, nahif yapısına rağmen arkadaşlarının ikazlarına Allah beni korur diyerek Kabe'de müşriklerin duyacakları bir sesle Rahman suresini açıktan okumaya başladı. Çevresindeki müşrikler buna kulak kesildiler. Bir süre dinlediler. Nedir bu diye söylendiler. İşlerinden biri Muhammed'e indirilen ayetlerden bir kısmı cevabını verdi. Kalkıp geldiler. Abdullah İbni Mesud'u dövdüler, yaraladılar. O da bu haliyle Müslümanların yanına döndü. Müslümanlar üzüldü. Bak işte korktuğumuz oldu dediler. Abdullah isterseniz yarın yine gider okurum. Müşrikler bugünkü kadar sana hiç hafif gelmemişlerdi dedi. Arkadaşlarını teselli etti. Bana. Yok yeter, sen onlara duymak istemediklerini duyurdun. Bu kafi dediler. Abdullah bin Mesud burada mesela Kabe'de ilk defa açıktan Kur'an okuyan ve bu yüzden dövülen sahabe diye soru olarak gelebilir kıymetli gençler. Bunu kim denemeye kalktıysa hep aynı sonuca, aynı sonuçla, aynı muameleye tabi oldu. Müşrikler her keresinde onları dövdüler. Kur'an'ı okutmamak, Kur'an'ı dinletmemek putlar adına müşrik kafasının bulduğu bir tedbirdi. Kur'an'a karşı gösterilecek her tavır bu ilk müşriklere benzerlik arz edecekti. Kur'an'a mani olmak isteyenler kaybedecekti. Çünkü Allah'ın kelamı her şeyin üstündeydi. Allah'ın ayetlerine karşı durmak ne demekti, kimin haddineydi? Dolayısıyla tarih boyunca bu böyle olmuştur. Kur'an'a karşı hareket, Kur'an'ı okutmamaya, dinletmemeye, öğretmemeye karşı yapılan hareketler hep hezimete uğramış ve sonucu hüsran olmuştur. İnşallah bu günümüzde de böyle olacaktır. Kur'an korkunun ecele faydası yok. Bu ümmet tarafından, bu insanlık tarafından okunacak, öğrenilecek ve amel edilecek. Yeryüzünde bu Kur'an mutlaka hakim gelecek. Korkunun ecele faydası yok. Ee, bu Kur'an'ın hakim olduğu günleri bu ümmet ve bu insanlık mutlaka görecek, mutlaka şahit olacak ve mutlaka yaşayacak. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.